HellianTV'den herkese tekrar selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir videoda sizlerle birlikteyim. Bugün sizlere ne göstereceğim? Çok güzel bir şey göstereceğim aslında. Ee, çok güzel bir tek kişilik taktik göstereceğim Dust iki terörist takımında. Ee, bu çok güzel, çok basit fakat çok riskli bir taktik. Bu taktiği yapmak için, bunu uygulamaya cidden çalışmak için öyle bir duruma gelmiş olmanız lazım ki hani cidden takımınızın o kadar çöp olması lazım ki böyle bir tek kişilik taktiği deneyin. Ee, bu yüzden şunu söyleyeyim, bu taktiği artık son çağrı olarak deneyin. Ee, bunu söyleyeyim. Şimdi e, bu taktik şöyle. Teröristiz, artık short'a gelmemiz gerekiyor. Fakat short'a nasıl geleceksiniz size kalmış. Artık ş-, e, alt tünelden ve midden vurulmadan nasıl geleceksiniz hiç bilemem. Orası size kalmış. E, ama şunu söyleyeyim, elli canın altına inmeden gelmeniz gerekiyor. Yani elli canın altına inmemeye çalışın. En azından yirmi otuz canın falan altına inmeyin. Oralar çünkü riskli rakamlar birazcık. Buraya geliyorum. Burada yapmam gereken şey buranın, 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 yani en azından şu barrels kısmına kadar boş olduğundan emin olmam lazım. Boş değilse de adamı vurmam lazım. Gene canım çok inmeden. Şu barrels kısmına kadar en azından boş olması lazım. Buraya geldim. Hmm, baktım tamam, boş. Yapacağım şey şu. Nerede? Hah, mekan burası. Bir an karıştırdım. Ben bu taktiği uyg-, yapmaya çalışırken bayağı şuradan falan da smoke'lar dedim. O yüzden çok karıştırdım. Yapacağım şey şu. Elimde bir smoke. Bu smoke'la şuraya geldim. Bunun köşesine yapıştım. Ee, şurada şöyle çizgiler var. üç tane. Şöyle çizgiler var. Ee, duvara doğru. Bu çizgilerin ilkinin ortasına geldim. Ve atacağım bomba buradan böyle zıplayarak. Atacağım smoke. Zıplayarak smoke'umu attım. Bu smoke nereyi kapattı? C T'yi kapattı. Heh, şuraya gelelim. Evet, C T'yi kapattı kapatmasına. Ama hem çok içeriye, içeriye doğru kapattı hem de şu sağ kısım boş kaldı. Bunun normalde buraya gelip de bu C T'nin tamamını kapatan hali var, mevcut. Fakat bunu ne ben maçta tek başıma yapabilirim. Tek başımayken ilk denemede yapabilirim. Çünkü bir smoke'um var. Riskli bir taktik. Ve, e, ilk denemede o smoke'u tutturmak çok zor. Tam olarak kapatan smoke. Çok riskli. Hani öyle bir şey ki buraya geliyorsun ve direkt gökyüzüne bakarak, e, atmaya çalıştığım bir smoke. Bu, bu yüzden çok riskli. Bu yüzden dediğim gibi buradan adam gibi atıyorum smoke'umu. Bu smoke'u attım. Buraya çıkıyorum. Şimdi ne gibi ihtimaller var? Hemen size işin mantığını da kavratayım, matematik hocası gibi.
Ee, şimdi burada adam olup bekleme ihtimali var. Burada adam olup bekleme ihtimali. Long'dan buraya rotate'leyip burada bekleme ihtimali. C T'nin şurasında bekleme ihtimali. Milyon tane, zibilyon tane ihtimal var. Şimdi bu ihtimalle karşı atacağım tek hamlelik bir flash var. Şimdi ben buraya bu smoke'u attım ya. Bu smoke'u attığımın farkında short'tan, e, sorumlu olan kişi. Short'tan sorumlu olan kişi bu smoke'u attığımın farkında olduğu için, e, şu taktiği, yani buraya atlamam gibi bir olasılığın ya da en azından buradan çıkmam gibi bir os-, olasılığın çok yüksek olduğunun farkında. Bu yüzden ne yapacak? E, baya baya kasacak, yani cidden odaklanacak buraya. Çünkü belli buradan bir adam çıkacak ve eğer burada düşerse, o adam oraya girerse ihale ona kalacak. Bu yüzden o kadar odaklanacak ki buradan benim anlık atacağım, zeminden poplayarak ya da sağ klikle şuradan zıplayarak atacağım o flash'ın farkında bile olmayacak. Buradan poplamayı pek tercih etmiyorum. Şuradan şöyle koşarak şu flash'ı atıyorum. O flash'ı attığımda ne olacak biliyor musunuz? Şimdi diyeceksiniz ki o adam arkasına dönecek. O adam kör, kör olmayacak belki. İşte amacım o adamın sadece kör olması değil. En azından arkasına dönüp benim o anda yapacağım saliselik olayı fark etmemesi. O anda yapacağım saliselik olay ne? Smoke'umu atıyorum. Smoke'umun oraya düştüğünü duyuyorum. Flash'ımı atıyorum. Hemen aşağıya atlıyorum. Ve smoke'umun içine giriyorum. Smoke'umun içine girdikten sonra artık middeki adam varsa onu mu alırım, ne yaparım bilmiyorum ama buraya girdiğimde ne yapıyorum biliyor musunuz? Bu midde tutan adam sadece mid'e odaklanmış durumdayken ne A site'daki ne long'daki adam, adamın ruhu duymadan oraya atlamış oluyorum. Çünkü ya kör olmuş olacak ya da benim oraya atladığım o sırada arkasını dönmüş olacak. Ben buraya fıtıt diye atlıyorum. Gayet keyfime bakıyorum. Burası zaten kapalı oluyor. Smoke'lu olduğu için hiçbir şey göremiyorlar. Artık buradan secure gidip mid'e hiçbir şey duyurmadan B'yi mi avlarım bilemiyorum. İstersen mid'e avlarım çünkü mid'deki adam buradan sorumlu. Buraya bakıyor. Arkasını biliyor çünkü A'da adamı var, B'de adamı var. Mid'deki adamı arkasından vururum ve giderim. Gayet B'yi de arkalarım. Artık şurada mı adam vardır, burada mı adam vardır? Gayet rahat vururum. İşte bu şekilde de mid'e, mid tutan adamın ruhu duymadan, A'dakilerin ruhu duymadan betrayleyip B'deki adamları betrayleyebilirim. Yani arkadan bıçaklayabilirim. Dediğim gibi bu taktik gerek smoke'tan dolayı olsun, gerek o flash'e karşı takımın vereceği tepkiden dolayı olsun çok riskli bir taktik. Bu yüzden bunu son, artık o son çarede deneyin. Son çare olarak bunu deneyin.
Bunu ilk yaptığınızda karşı taraf muhtemelen anlamayacak. Çünkü sizin burada atladığınızda bile bilmiyorlar. Nereden girdin? Büyük ihtimal middeki adama bok atacaklar falan. Ee, bu taktik böyle. Bu normalde bir takım taktiği. Ee, Virtus Pro'nun keşfettiği çok güzel bir takım taktiğidir. Profesyonel takım taktikleri gibisinden bir seri falan yapmayı düşünürsem bunu takım taktiği halinde yapacağım. Evet. E, işinize yaradıysa bir like ve bir yorumu esirgemeyin lütfen. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.